Bugün çok efsane bir para kazanma yöntemi bulduk. Biliyorsunuz arkadaşlar köyden kovulmuştuk. Para kazanmamız lazım. üç yüz elmasa çalıştık. iki yüz elli elmas aldık. Bir elmas da işlem ücreti aldılar. İyicene parayı eritiyor bunlar. Benim de aklıma çok fena bir fikir geldi. Biliyorsunuz Minecraft'ta ağaçlar var. Bu ağaçları meyve ağaçlarına çevirebiliyoruz. Balon kafada arkadaşlar bir şeyler yapmak için köye gitti. Ben de meyve ağaçları işine gireceğiz dedim. Diyor ki bana havuç ağacı var mı? Havuç ağacı olursa çok güzel olur. Havuçtan evim olur. Ağaç evi falan yaparım diyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Fevzi ile Nevzi'nin yanına doğru gidelim. Hangisi satıyordu bilmiyorum. Radara takıldık arkadaşlar. Arkamdan biri geliyor. Ne var lan, niye geldin? Ne istiyorsun yine? Baksana Temel bana ne verdi? Bu ne lan? Hamsili pizza mı? Hamsili pizza mı olur? Adam hamsili pizza işine girmiş. Bak kıskanmış, gördün mü? Pizza yeri açıldı ya. <laughs> Çok değişik ya bu adamlar. Evet ya, tadına bak bakalım diyor. Tamam tadına bakacağım da ilk önce bizim işimiz vardı biliyorsun, gel. Sen nereye gideceksin? Ya gideceğim işte, hani dedim ya fidan alacağız, meyve işine gireceğiz, meyve ağaçları ekeceğiz dedim ya. Tamam ya, havuç ağacından al. Ya havuç ağacı diye bir şey yok ya. Bakalım buradaki mi satıyordu, diğer taraftaki mi satıyordu? Baksana bunu nasıl koymuşlar ya. Nevzi abi merhabalar.
Aha Fevzi dedi bak bak yine sinirlendim ya.
Yok ya Nevzi dedim ya. Hana yok diyor ya. Abi şimdi biz şey alacağız da fidan alacağız. Sen satıyor mu?
Satıyorum, kardeşim mi satıyor yoksa? Vallahi var ya giderim dükkanını taşlarım. Satıyor mu? Satıyor mu? Söyle söyle.
Yok ya, sana sordum sadece ya. Biliyorsun abi biz onlarla konuşmuyoruz.
Oğlum oynama paralarla ya. Oynama oynama.
Tamam bakalım abi ne satıyorsun sen? Ee, deniz pancarı, yabani soğan, domates sarmaşığı. E abi aha. Abi çok pahalı bunlar ya. Ya birazcık indirim yapsan.
Olmaz kardeşim olmaz. Vallahi indirim yaparsam Süleyman zaten size kızmış. Diyor yok bunlara indirim yapmayın falan filan diyor. Diğer köylüler de gelip fiyatları kontrol ediyor ya. Yok neymiş? Pahalı fiyattan satacakmışım size.
Abi işte bunlar böyle ya gerçekten. Neyse o zaman senden bir dakika. Ee, limon, muz, Trabzon hurması. Oo, Trabzonlar şu anda videoyu like attı arkadaşlar ya. Bakalım daha da neler var. Kayısı var. Aha, Malatyalılar da like attı. Like atın arkadaşlar, vallahi ben de Malatyalıyım he. Tamam o zaman ya. Ben bir tane kayısı fidanı alayım. Bir tane Trabzon hurması alayım. Elma fidanını sanki yapabilirim. Bir de limon fidanı alayım. Üç tane fidan aldım. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Tamam tamam kardeşimi görürseniz kafasına kartopu falan atın ya.
Tamam tamam atarız abicim, sen iste yeter. Arkadaşlar şimdi Fevzi abinin oraya doğru gidelim. Fevzi abi de tam tersini yapıyor. Ne yaparsa tam tersini yapıyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Fevzi abinin yanına doğru gidelim. Kapısı buradan değildi, pardon. Şöyle gideceğiz. Fevzi abi merhabalar.
Kardeşim mi gönderdi lan sizi? Ne istiyorsunuz lan? Vallahi var ya bak siz var ya çok sinirimi bozdunuz ya. Döveyim mi lan sizi?
Yok yok dövme ya. Niye döveceğim Fevzi abi ya? Ya biz şimdi meyve işine girdik. iki üç fidan aldık böyle dışarı taraflardan falan.
Aman Bak kardeşimden almayın da.
Dur oğlum ne yapıyorsun? Var ya döverim ha.
Ne yapıyorsun lan ha?
Yok yok ya bir şey yapmıyor ya, deli birazcık, deli deli. Demedi bir şey demedi.
Kim dedi? Kardeşim mi dedi? Ne dedi bana? Söyleyin lan. Ne dedi lan?
Abi dedi ki biz yoldan gidiyorduk, fidanları aldık, niye bizden almadın dedi. Biz de dedik ki almıyoruz senden, sen kimsin dedik. Fevzi abiye can kurban dedik. Sonrasında dedi ki onu görürseniz kafasına kartopu atın size para veririz falan filan dedi. Biz atmadık abi.
Attı lan, arkadaşın attı lan. Yapıyor bak bak hala yapıyor. Lan sizden var ya. Ucuz alacağım lan. Meyve işine girdiniz değil mi? Ben satın alıyordum lan. Ucuz alacağım lan. Ölü fiyattan alacağım.
Al işte ya. Ya bak işte bak. Yaptığını beğendin mi? Keltoş. Beğendin mi yaptığını? Bak fiyatlarına, fiyatlara bak, fiyatlara. Gel gel fiyatlara bak. Havucun fiyatına bak bakalım.
Ya akıllı olacaksınız oğlum. Benimle uğraşmayın.
Ya ne oldu? He, bana vurursun ya. Senin atan. Oh iyi oldu sana. Oh iyi oldu. Ya Fevzi abi sen onu düzelt ya.
Olmaz olmaz, hadi gidin.
Tamam ya tamam, iyi günler abi, iyi günler. Senin yüzünden diyor bir de. Bak uçarak bir de vuruyor. Gel benimle gel gel keltoş. Hep senin yüzünden zaten başımıza gelmeyen kalmıyor ya. Ya atsan kartopunu ne olacak, atmasan ne olacak? Sanki Nevzi para verecek arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. Evin sağ tarafında bir arsamız var arkadaşlar. Şöylesine bir arsa bizim, işaretlemedik ama. Ben buraya meyve ağaçlarını ekeceğim. Şimdi biliyorsunuz elma ağacını almadım. Elma ağacını almamam sebebim hemen arkadaşlar size göstereceğim. Elma ağacını sanki yapabilirim ya. Şöyle arkadaşlar şuraları bir temizleyelim. Havuç ağacı aldım mı? Ya havuç ağacı almadım almadım. Öyle bir şey yok ya. Ya git sor Nevziye Fevziye sor, var mıymış yok muymuş? Sor bakalım. Balon dede vardır. Ya balon dede her şey var diyor ya. Arkadaşlar ben dedim ki balon dedeye deniz kızları gerçek mi? Evet gerçek gördüm dedi. Yani yalan söylüyor işte. Adam yani yaşlı, yapacak bir şey yok. Şimdi buraya da arkadaşlar bir tane ekeceğiz. Tam buraya ekelim. Tamam. Havuç ağacı budu. Yok yok değil değil. Aha polis geldi. Dur lan ne yaptın lan? Ne yaptın lan yine? Ne yaptın? Polis geldi. Merhaba iyi günler.
İyi günler lan, ne yapıyoruz lan burada? Oğlum sizi denetlemeye beni gönderdiler. Bak ben her seferinde sizin yanınıza geliyorum. İşimden gücümden oluyorum ya. Ne yapıyorsunuz lan?
Ne yapalım abi işte fidan ektik.
Oğlum ne fidan lan bu? Bakayım bir dakika. Hmm, enter, ne lan bu? Kayısı mı lan?
Kayısı olabilir abi, ben de tam olarak bilmiyorum. Bak bu terbiyesiz kartopu savaşı yapıyor benimle abi. Sen bunu istiyorsan bir şey yap ya, kartopunu da yensene.
Aha polis talim. Tamam lan tamam halledeceğim ben, bekle.
Aha bunu temiz bir döver, akıllanır. Şimdi arkadaşlar ben bunu şöyle atsam. Uh, büyüdü. Bunu da at. Bu da büyüdü. Bunu da at. Bu da büyüdü. Baksanız arkadaşlar. Ağaçlar büyüdü. Üzerinde de meyveler var. Şimdi şöyle yapalım. Ben birkaç tane kemik tozuyla büyütsem. Acaba hızlı bir şekilde para kazanabilir miyiz? Bakalım arkadaşlar. Şöyle. Aha oldu vallaha. Bakın bakın. Bakın büyütüyorum bakın. Ya ben burada çalışıyorum. Bunlar eğleniyor. Bakın arkadaşlar. Baya güzel. Çok fazla şekilde meyvelerimiz var. Tabii ki bu muz ağacını nasıl çıkacağım? Ben maymun muyum ya? Ha bu da yetişti. Başka var mı acaba? Dur dur dur, sakin olun ya, sakin olun.
Gel lan buraya oğlum bak ben polise nasıl vurursun lan? Bir düğme var ya on yıl lan gel lan gel.
Allah Allah. Baksanız arkadaşlar, neyse. Neyse uçarak da bunları böyle yetiştirebiliriz. Vallahi güzel oldu. Başka var mı? Bir şey diyeyim mi? Çok kolay bir şekilde şey yaptım ben bunları. Buradaki ağaç birazcık bereketli arkadaşlar. Baksanıza maşallah maşallah. Çok fazla var. Sen şunları toplasam bakayım. Aha. İlk mahsulleri topladım. Kayısı ağacı buymuş arkadaşlar. Ters maske bak diyor. Neye bakayım? Ee, ne yapıyorsun lan oğlum bak. Bir dakika. Ne? Sen onu kar topuyla mı büyüttün? Kırıldı, kırdı mı? Bir dakika bakayım. Vur bakalım birazcık. Hmm, enteresan. Baksana balon kafa, bak bak. Böyle hızlı bir şekilde şey yapabiliriz. Bak gördün mü? Yetiştirebiliriz. Polis gitmiş ya, gitsin gitsin, uğraşmasın bizle bir de. Bak ne yapalım biliyor musun? Şimdi bunlar burada yetişsin. Gel elmadan şey yapalım. Aha, ajanlar yine orada arkadaşlar. Elma ağacı yapacağız arkadaşlar. Bana bak, gel gel. Takip et beni, takip et, takip et bakalım. Şimdi buradan elma çıkana kadar ağaç kıracağız, tamam mı? Gel kır bakalım buradaki ağaçları. Ya evin orada var zaten bunlar diyor. Ya tamam işte Süleyman abi görmesin görmesin. Bekle şimdi buradan fidan alacağız, tamam mı? Fidan aldıktan sonra elma düşecek. Elma fidanı yapacağım arkadaşlar. Bakalım yapılacak mı? Yani tahminimce öyle yapılıyor. Ağaç kır dedim ya. Ben bunu kırarsam ne olur? Çok kötü şeyler olur. Arılar sana düşman olabilir. Olmadı. Neyse ya. Neyse arkadaşlar. Şansın yaver gitti. Şansın yaver gitti. Arı falan yoktu şu anda da. Evet ya, noob arılar diyor. Arkadaşlar şimdi şöyle birkaç tane eşya düştü ama. İmdat, ne oldu ne oldu? Ne oldu? Noob arılar dedi. Arı mı kovalıyor acaba? Aha, oh iyi oldu sana. Oh bak sana kızdılar, gördün mü? Isırsınlar da akıllan sen birazcık. Arkadaşlar gitti arılarla şey yaptı ya. Uğraştı uğraştı. Aha fidan düşürdük. Bir tane elma. Aha burada da düştü. Şimdi bana bak, elma buldun mu? Elma buldun mu hiç? Elma var mı? Elma var mı? Ağaç kır birazcık ya. Niye vereceğim ya sana diyor. Bak hele ya. Ya elma ağacı yapacağız. Elma ağacı. Ya, aha arı geliyor. Arı geliyor. Kovalıyor kovalıyor arkanda. Geliyor. Kaç kaç kaç. Anca kaçarsın zaten. Arkadaşlar şöyle elimizle kıralım bari. Hadi be, bir tane elma şeyi düşsün ya. Arkadaşlar çıkmadı ya. Ya bu nasıl ağaç ya? Verimsiz ağaç topluluğuymuş gerçekten. Şimdi bana bak, elmas ver. Elmas. Elmas değil pardon. Elma ver, elmas vereyim. Ver ver. Hadi hadi. Bak elma diyor ya. Tamam tamam. Önce elmas diyor. Ee, ne vereyim sana? Al kaç tane şöyle vereyim. Al. Yeterli mi? <laughs> Vallahi sinirlendi. Tamam tamam. Tamam tamam. Al al. Birazcık daha al. Al tamam. Dilenciye sadaka mı veriyorsun diyor. Attım al. iki üç tane ver yeterli. Tamam. Bakalım arkadaşlar iki tane olacak mı? Aha yaptım vallahi. Elma fidanı da yaptım. O zaman meyvelerden fidan da yapabilirim. Sınırsız ağaç topluluğu olabilir. O ne lan? Biri var burada. Şş, birader hop hop birader ne yapıyorsun lan? Ağaçlardan uzak dur. Şahsi malımız he.
Sus lan.
Bak bak. Şş, lan oğlum. Aa, lan bana bak. Ver lan onları.
Birader ben bunları yolda buldum, kaybol.
Lan meyveleri çalıyor. Balon kafa acil konu, acil konu. Meyve hırsızı. Döv şunu döv. Döv döv git lan buradan. Git lan buradan. Bir daha seni var ya burada görmeyeyim he. Utanmaza bak, meyve çalıyor bir de.
Oh oh canına da buz değişin lan oh. Allah al birader sen de. Allah geldi lan kaçın.
Hırsız Kerem'e bak ya, gelmiş çaldı arkadaşlar ya. Günü git gelme bir daha. Vallahi var ya şeyleri de al, meyveleri de alsaydın. Git döv elinden al ya. Aldın mı? Almamış. Geri gidiyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir tane makas yapacağız. Makasla da alınıyormuş. Şöyle yetiştirelim. Aha baksanıza böyle hızlı hızlı yetiştirebilirim. Tamam. Meyveleri de ver hadi diyor. Arkadaşlar bir şey değil mi? Çok fazla para kazanabiliriz ha. yirmi üç tane oldu. kırk elmasımız falan olacak. Tabii ki bunları... Lan ne oluyor lan? Limon almış ee? Al ya, yemiş hepsini, bir bu kalmış. Pislik ya. Çaldı gördün mü ya? Balon kafa vallahi var ya. Tam dayaklık bunlar. Bir şey değil mi? Para kazanmanın yolunu bulduk bulduk. Bulduk. Para kazanmanın yolu geldi geldi. Bak balon kafa gel. Gel şimdi bak, gördün mü? Ya şöyle. <laughs> Oha diyor ya, nasıl? Gördün mü? Fena fena. Bekle şikayet edeceğim. Lan nereye şikayet ediyorsun? Çek kemik tozu kullanıyorum işte. Allah Allah. Gitti şikayet etmiyor arkadaşlar. Buna da hiç güven olmuyor he. Şöyle birazcık da şundan şey yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Kayısı da yetiştirelim. Vallahi var ya böyle böyle zengin olurum ben. Baksanıza. Taktiğini buldum. Taktiğini buldum. Güzel. Of of of. altmış bir tane oldu. Trabzon. Aa! Aa! Trabzon hurma şey. Yani plakayı tut. Bu, bu Trabzon hurması like arkadaşlar. Şimdi altmış bir oldu. Bak Trabzon hurması like atmayan şanssız kalır. Haberiniz olsun. Yani palamut görmüş hamsi gibi kalırsınız ha. Ona göre yani. Şimdi birazcık da limon şey yapalım, yetiştirelim. Şöyle şikayet etmeye gitti arkadaşlar bizi ya. Ya nasıl arkadaşlarım var. Baksanıza şöyle şöyle toplayalım birazcık daha. Şikayetçi balon kafa ya. Gitti hemen şikayet etti. Zaten elmas kazanacağız. Aha.
Ne oluyor burada? İn lan aşağı.
Ne oldu ne oldu Süleyman abi, ne oldu ya? Allah Allah, ağacı kırma. Şş, bana bak Süleyman. Ağacı kırma vallahi sinirlenirim he.
Utanmıyor musun lan? Milletin emeğini çalıyorsun. Hile yapıyormuşsun.
Abi hile değil ya. Abi kemik tozu kemik tozu ya. Bak hala vuruyor ya.
Lan oğlum ben inanmıyorum lan. Göster lan.
Tamam göstereyim, gel gel gel. Pis keltoş. Şikayetçi ya. Hemen şikayet etti. Şimdi Süleyman abi sen diyorsun ki para kazan değil mi? Bak sakin ol sakin ol. Hile yok hile yok ya.
Vallahi hile açtılar. Ne yapacağım? Köyde var ya, hileci köyü olarak geçeceksin ya. Adımız hileci köylü olarak alınırsa bina düşmez. Çıkar yetmişe, inmez yediye.
Abi dur bir sakin ol ya. Ya adımı boşu boşuna telaş ettirdin. Al Süleyman abi bak şimdi elimdekini attım sana. Şimdi buradaki meyveye ver bakalım onu. Bak büyüdü işte, gördün mü?
Aa lan oğlum kemik tozu yasak lan, yasak.
Nasıl yasak ya? Nasıl yasak? Süleyman abi al o zaman ben de bunlarla yetiştiririm.
Dur lan tadına bakacağım. Bir fark yok ama bunu kullanamazsın. Ya ikisini de büyütürsün. Kemik tozu kullanırsan bütün malına varlığını el koyarım lan. Vallahi var ya bu son uyarım ha.
Tamam ya tamam ya. İksirle yetiştirirsem sıkıntı olur mu?
Olmaz olmaz, onlar serbest. Hı, tamam hadi bakalım. Akıllı olun oğlum. Bak dayak yiyeceksiniz sonra ya. Bu ne lan? Hamsili pizza mı olur lan?
Ne bileyim ya, Allah Allah. Şikayet etti ya. Ya arkadaşlar ben bu keltoşu döveceğim. Aha dayak yiyor. <laughs> Oh canıma da buz değsin ya. Neyse o zaman sıkıntımız yok arkadaşlar. Bak geldin yine, ne oldu? Niye şikayet ettin oğlum? Niye şikayet ettin lan? Tipsiz keltoş. Göreceksin çok güçlü asa yapacağım. Gel lan gel, asa kapışması yapacağız. Şunları ben bir satayım daha. Kapışmamız var seninle. Dur dur bekle bekle, ben seni temiz bir döveceğim. Sen bundan anlıyorsun yoksa var ya hiçbir şeyden anlamazsın. Bak bu da yavaş büyütüyor işte.
Tamam, ben de böyle büyütürüm. Aa! Vurdu ya. Tamam bekle bekle, ben şunları bir satayım bakalım ne kadar elmas kazanmışım. Zaten sana vermeyeceğim. Sana çok az elmas vereceğim. Bak geliyor bir de vuruyor ya. Hemen gidelim arkadaşlar. Fevzi abiye satacağız bunları. Hemen gidelim arkadaşlar. Ekinlerimizi satalım bakalım. Merhabalar Fevzi abi, nasılsın?
Ha, ne var lan? Ne, ne istiyorsun lan yine?
Bir şey istemiyorum ya. Bak değişik enteresan hareketler yapma. Fevzi abiye değecek şimdi ya.
Oğlum çıksana dışarı, manyak mısın? Çeviriyorsun. Aa! Ulan görürsünüz lan, fiyatları yine indireceğim ben. Bekle bekle.
İndirme indirme indirme. Bunları hemen satalım. Bunu sat, sattım gitti, sattım gitti. Heh, ne oldu? Kaç elmas kazandım bilmiyorum ya.
Ne bileyim lan, üç yüz falan elmaslık sattın da. <laughs> O kadar uğraşmaya bu kadar mı para? <laughs> Fiyatları indireyim de sen gör gör.
Abi yapmayın artık ya. Biz size ne yaptık ya? Sanki ne yaptık arkadaşlar ya? Gidelim birazcık Selim abiden beton alalım. Selim abi merhabalar.
Merhaba merhaba, ne için geldin?
Blok alacağım abi ya, bana vuramazsın diyor. Gel gel bir tane vurayım sana gel. Sinirimi falan alırım gel. Gel gel bir tane vurayım sana gel. Ne oldu? Korkak işte, korkak. Gel bir tane vurayım. He, ne oldu? <laughs> Vurabiliyorum. Abi sen blokları nereye satıyordun, ben unuttum da.
Bak işte kardeşim, hepsini tek tek mi söyleyeceğim sana ya?
Tamam tamam ya, sen de sinir bozucu olmuşsun da bir şey diyeceğim arkadaşlar. iki yüz elmas parasına satacağız. Oo, biz bu bütün renkleri alana kadar bir milyon saat çalışmak gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ben şimdilik şunu alacağım. İdareten evimizi bir tamir edelim.
<laughs> Fakirleşmişsiniz lan siz. İyi oldu iyi. Kovulmanız iyi oldu. Çok zengin oluyordunuz lan bir anda. Gelip hava atıyordunuz. Ne oldu şimdi? Blok bile alamıyorsunuz ha? <laughs>
Ulan Selim abi sen de göreceksin var ya. Paramızı da bir değiştirelim. Merhabalar.
Güney dikkat et. Fakirler geldi. Paramızı çalmasınlar. <laughs> Çalamazlar zaten de. <laughs> Abi olur mu öyle şey? Bunlar gizli yerimizi öğrense var ya. Nasıl alırlar nasıl? Zaten kolay bir yere koyduk. Oğlum birazcık sus ya. Bir dalga geçtirtmiyorsun bu adamlarla. Niçin geldiniz lan söyleyin.
Aa, paramızı değiştireceğiz ya abi. Allah Allah. Şöyle şunları da değiştirelim de. altı yüz elmasımız var.
<laughs> Paraya bak çok lan oğlum, oğlum siz onu üzerinizde taşımayın. Bize verin. Biz size günlük açlık verelim. Çarpçur edersiniz paranızı.
Çarpçur ederiz, evet evet. Şimdi şuradan da şunları çevirelim. Kaç tane daha blok alacağız. Bak elma atıyor bir de ya. Ulan seni var ya ben harbiden döveceğim ya. Gel gel sana bir şey diyeceğim gel. Çok sinirlendim arkadaşlar. Şunu bir temiz bir döveyim de rahatlayayım ya. Arkadaşlar şimdi birincisi boşu boşuna bir şeyden olduk. Mesela kemik dozuyla ne kadar hızlı para kazanacaktım. Hadi ateş et, edemezsin işte. Gel gel sen gel gel. Gel ben sana göstereceğim. Şu evini bir tamir edeyim senin. Gel bir tane vurayım sana. Hadi neredesin? Ne oldu? Ne oldu artist? Ne oldu? Bayıldın. Akıllı olacaksın, akıllı. Hani işlemiyordu böyle? İşliyormuş işte bak. Kalk kalk hadi kalk kalk hadi okula gideceksin hadi. Okul deme ya, çok ödevim var diyor. Arkadaşlar şöyle bir dakika, bu evi nasıl yapmıştım ben? Ee, bir dakika şuraya şöyle birkaç tane blok bırakacağız. Ne oldu ne oldu ne oldu? Ne oldu? Kaynakı ne? Ya buraya koymuşum bak. Buraya bırakacaksın. Buraya al. Aa bu yanlış oldu. Sen bunu düzgün koyarsın artık. <laughs> <laughs> Vallahi var ya. Aha lan hırsız var. Lan ne yapıyorsun lan sen? Şş birader.
Bırak lan bırak, alıyorum işte. Hırsızım ben.
Aa edepsize bak, terbiyesize bak, hırsızım ben diyor. Oğlum seni var ya kürekle, dur lan bir dakika, gel buraya gel. Gel gel, seni var ya kürekle döverim lan. Gel buraya gel gel. Gel buraya, seni bayıltayım lan. Lan sen niye ağacı kırdın? Bak seni paramla döveyim mi lan? Döveyim mi lan paramla? Bak ağacı ne hale getirdin. Terbiyesiz balon kafa, şunu döv tamam mı? Eşek sudan gelinceye kadar döv. Döv, sana bıraktım. Sana bıraktım, döv. Eziyet falan da edebilirsin. Baksanıza ağacı ne hale getirdi ya. Eşek sudan gelmez ki. Gelmesin, gelmesin o zaman. Arkadaşlar ya, görüyor musunuz? Bakın ağaca dadandılar. Bizim buraya koruma falan yapmamız lazım. Akşam oluyor zaten. Hemen şöyle gidelim. Evimizi de tamamlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı bırakalım şöyle. Tamam, az kaldı, bitmek üzere. Aynısı oldu. Baya güzel oldu hatta. Aşağı tarafı da al. Doldur bununla. Al birazcık da sana vereyim. Şimdi arkadaşlar camları falan ekleriz. Bir kere daha şeyde yatacağız ya. Garajda yatacağız. Ağacımı kırdı ya. Ya gidip bir de fidan alacağım bak. Aa, elma ağacını kırmış. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Şu ağacı da yenileriz. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben bir yatayım şöyle bir dakika. Merhabalar. <gasps> Fantomlar geliyor. Uyu. Çabuk, fantomlar geliyor. Uyu uyu çabuk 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 çabuk. Like atın.